Merhaba sevgili gençler, 9. sınıf düşünme eğitimi 1. dönem 2. yazılı soruları klasik, biliyorsunuz klasik olarak soruyor öğretmenlerimiz. Tabi test soranlar da var, onlar için de yazılı sorularını hazırladım. Video olarak sizlerle paylaşacağım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Birinci sorumuz, olumsal önerme ne demek? Açıklayınız, bir de örnek veriniz dedik. Bu soruları web sitelerine yollayacağım. Oralardan indirip sizin karşınıza çıkaracak öğretmenleriniz, emin olabilirsiniz. Cevap, olumsal önerme hem doğru hem yanlış olabilir yani. Bugün için doğru olabilir ama yarın yanlış olabilir. Bu nedir? Olumsaldır. Kesin doğru olmayan önermelere olumsal önerme denir. Yarın yağmur yağacak örneğin demişiz. Bu cümle bir olumsal bir önermedir. Çünkü yarın yağmur yağabileceği gibi yağmayabilir de. Mesela dünyanın en kalabalık kenti hangisidir? Tokyo'dur. Ama yıllar sonra Tokyo en kalabalık kent olmaktan çıkabilir değil mi? İstanbul olabilir. İşte bunlar olumsaldır. Yani mutlak değildir. Mutlak kesinlikle değişmeyen, olumsal ise değişme ihtimali olan şeylere denir. Evet, birinci sorumuzu umarım anladık. Geçiyorum ikinciye. Olgusal yargı ne demektir? Değer içeren yargı ne demektir? Açıklayınız demişiz. Olgusal yargı gözlem ve deney sonucu ortaya çıkabilen, gözlemlenebilir, kanıtlanabilir, ortaya delil konabilir yargılara olgusal yargı denir. Kişisel görüş ve inançlara kesinlikle dayanmaz, yani nesneldir. Örneğin gökyüzü mavi mavidir. Bu olgusal bir yargıdır. Örneğin insan ölümlüdür. Bu olgusal bir yargıdır. Çünkü değişmez, nesneldir. Kişiye göre değişmez. Peki değer içeren yargılar nelerdir sevgili arkadaşlar? Değer yargısı ise kişiye göre değişen öznel yargılara değer içeren yargı denir. Mesela kimine göre iyi olan bir başkasına göre kötü olabilir. Senin kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın sana güzel gelebilir, başkasına çirkin gelebilir. Senin için en büyük takım Fenerbahçe, bir başkası için Galatasaray ya da Beşiktaş'tır. İşte bunlar değer içeren yargılardır. Kişiye göre değişebilir. Mesela örnek şunu verdim. Musa Eroğlu çok güzel türkü söyler. Bu bana göre böyle ama size göre belki de Musa Eroğlu ismini duymayanınız vardır veya duyan var ise de Musa Eroğlu hayır hiç de güzel söylemiyor, İbrahim Tatlıses daha güzel söylüyor diyebilirsiniz. Kişiden kişiye değişene ise değer içeren yargılar denir sevgili gençler. Geçelim üçüncü soru. Bileşik önerme nedir? Açıklayınız ve örnek veriniz demişiz. İki veya daha fazla basit önermenin ve, veya, ise, ancak ve ancak gibi bağlaçlarla birleşmesiyle oluşan cümleye ne denir? Bileşik önerme denir. Örneğin bugün yağmur yağacak ve rüzgar esecek. Bu nasıl bir bileşik önermedir? Bugün yağmur yağacak 1, bugün rüzgar esecek 2. Evet, iki tane basit önermenin ve bağlacı ile bağlanması sonucu Bileşik bir önerme olmuştur. Öğretmenimiz bugün ya yazılı yapacak ya sözlü yapacak. Bu nedir? Bu da bileşik bir önermedir. Bu örnekleri de verebilirsiniz. 4. Akıl yürütme türü olan tümden gelimi açıklayınız ve örnek veriniz demişiz. Tümden gelim genel bir kuraldan özel bir sonuç çıkarma yöntemidir. Yani genelden özele doğru gidişi ifade eden akıl yürütmelere biz ne diyoruz? Tümden gelim. Yani varlığın bütünü için geçerli olan bir durum varlığın tek tek elemanları için de geçerli ise biz buna tümden gelim akıl yürütme diyoruz. Bilinen genel bir gerçeklikten yola çıkarak özel bir durum hakkında kesin sonuç elde edilir. Örneğin tüm kediler memelidir. Garfield bir kedidir. O halde Garfield ne olmak zorundadır? Çünkü ne dedik? Tüm kediler memelidir. Garfield de bu tümelin içinde ise Garfield de memeli olmak zorundadır, değil mi? O halde Garfield bir memelidir, değil mi? Sonucu ortaya çıkacaktır. Akıl yürütme bileşenleri nelerdir? Evet, burada birden fazla cevabı vardır. Öğretmenleriniz kanıtlayan, yani öncül ve sonuç da diyebilir. Mesela kanıtlayan ve kanıtlanan nedir? Bunlar öncüldür. Akıl yürütme yani sonuç önerme. Öncül ve sonuçlardan oluşur akıl yürütme bileşenleri. Siz kanıtlayan, kanıtlanan, akıl yürütme yani sonuç önermesi yazabilirsiniz. Ya da öğretmeniniz şunu size göstermiş olabilir. Nesneler, dönüşümler, kavramlar da isteyebilir. Her ikisini de öğrenin. Kanıtlayan, kanıtlanan, akıl yürütme sizin için en doğru olan cevaptır. Şunu yazarsanız öğretmeniniz daha sevinecektir. Altıncı soru, öz etkililik ne demektir? Öz etkililik çok basit bir tanımı vardır arkadaşlar. Problemleri, fırsatları ya da olayları ortaya çıkmadan önce o olaylar, durumlar hakkında önceden akıl yürüterek, tahmin ederek olaylar hakkında önlem almaya öz etkililik denir. Ne demişiz bakalım? Fırsatlar ve sorunlar ortaya çıkmadan önce oluşabilecek durumları tahmin edip bunlara, yani olay ve durumlara hazırlık yapmak, yani önceden önlem almaktır demişiz öz etkililik. Evet, mesela araba sürüyor iseniz arabanızın frenleri iyi tutmuyor. Bu kaza yaparım, ben bu arabayla yola çıkar isem kaza yaparım dersiniz ve önlemini alır, frenlerini tamir ettikten sonra yola çıkabilirsiniz. İşte bu öz etkililiktir sevgili gençler. Geçelim 7. soru. Temel düşünme edimleri nelerdir? Birçok temel düşünme edimi vardır. Bunlar hayal etmek, araştırmak, sorgulamak, keşfetmek, analiz, sentez, değerlendirme ve benzeri uzatabilirsiniz. Ama hayal etmek, araştırmak, sorgulamak, keşfetmek. Bu dördü kitabımızda yer alan temel düşünme edimleridir. Öğretmeniniz sizden bunları isteyecektir. Hayal etmek, araştırmak, sorgulatmak, keşfetmek, bunları öğrenirseniz daha iyi olacaktır.
Duyumun gerçekleşmesi için gerekli olan şartlar nelerdir? Biz burada soruyu atlamışız arkadaşlar. Aslında şu 8 olması lazım. Numaralandırmamışız. 8. sorumuz. Duyumun gerçekleşmesi için gerekli olan koşullar nelerdir? Evet, nelerdir? 1. Uyarıcı şarttır. Duyumun gerçekleşmesi için uyarıcı lazım. İçten ve dıştan gelen uyarıcı. Duyu organları. Evet, sağlam duyu organlarımız olmalı. Sağlıklı bir sinir sistemimiz olmalı. Sağlıklı bir beyne sahip olmalıyız ki uyarıcıları alabilelim. Uyarıcının şiddeti, evet, duyum eşikleri arasında olmalı. Evet, çok zayıf ya da çok yüksek şiddetli uyarıcıları almayız. Duyum eşikleri mesela kulağımız 20 ile 20 bin frekansları arasındaki sesleri alır. 20'nin altında, 20 binin üstünde almaz. İşte biz buna ne deriz? Duyum eşiği ya da uyarıcının şiddet aralığında olması deriz. Evet, uygun ortam, bir de o uyarıcının iletileceği uygun bir ortam. Sesin mesela yayılması için ne? Atmosfer lazım değil mi? İşte uygun ortamda gerekiyor. Altını çizdiklerim sevgili gençler duyumun gerçekleşmesi için gerekli olan koşullardı. Bir sonraki soru 8 demişiz ama siz 9 olarak alın bunu. Bir berber bulunduğu köydeki erkeklerin yalnızca kendi kendini tıraş edemeyen erkekleri tıraş ediyor. Evet, berber köyde kendini tıraş edemeyen erkekleri tıraş ediyor. Diyor ki peki berberi kim tıraş edecek? Öğretmeniniz bu soruyu size soracaktı. Ben bunu öğrencilerime sordum. Tek bir öğrencim doğru güzel bir cevap vermişti. Tüm olasılıklar, aklınıza gelen olasılıklar sıralayın. 1. Olasılık 1. Berber kel olabilir değil mi? Bu güzel bir şey. Berberi kim tıraş edecek? Saçı yok ise öğretmenim diyeceksiniz. Nasıl tıraş edilebilir ki berber? Tabii ki edemezsiniz. İkinci olasılık. Berber kendini de tıraş edebilir. Bu şurada demiyor, soruda demiyor değil mi? Berber köydeki erkeklerin yalnızca kendini tıraş edemeyen erkekleri tıraş ediyor. Kendini tıraş edemez demiyor ki soru. O halde berber kendini tıraş edebilir ya da berber kel olabilir. Ben bunları yazdım. Siz bunları çoğaltabilirsiniz. 9. Bir sonraki soru. Sadece bir kibritiniz var. İçinde gaz lambası, gaz sobası, bir de mum bulunan karanlık ve soğuk. Dikkat edelim. Karanlık ve soğuk odaya giriyorsunuz. Önce hangisini yakardınız ve neden? Evet. Önce hangisini yakarsınız? Gaz lambası diyen olacaktır. Gaz sobası diyecek olan var. Mumu yakarım çünkü orada karanlık diyecek. Ama doğru cevap nedir? Önce kibriti yakarım. Çünkü kibriti yakmadan ne gaz sobasını yakabilirsin, ne mumu yakabilirsin, ne de gaz lambasını yakabilirsin değil mi? İşte cevap ne olacaktır? Kibrit olacaktır sevgili gençler.
Son sorumuz. Tepkisel insanın özellikleri nelerdir? Hani şu tembel olan, son ana bırakan bütün işlerini, sürekli biriyle bahane bulan, sürekli başkalarını suçlayan insanlar var ya, işte bunlar tepkisel insanlardır. Neymiş bunların özelliklerini? Kendini kısıtlanmış hisseder. Olaylar meydana geldikten sonra tepki gösterir. Yani önlemini almaz önce. Sürekli şikayet eder. İşlerini son dakikaya bırakır. Zor durumları çözemez. Başkalarından yardım bekler. Sürekli bahane üretir. İşte etrafınızda siz de böyle birilerini tanıyor musunuz? Yoksa siz bunlardan biri misiniz? Tepkisel bir insan mısınız? Ya öz etkililiğe sahip bir insan mısınız? Çoğunuz tepkisel sanırım, değil mi? Şu yazılıları son güne bırakıyorsunuz. Mesela yarın yazılınız vardı. Siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz. İşte o halde siz tepkisel bir insansınız. İşinizi son ana bırakmışsınız. Bu yazılıda zayıf alırsanız öğretmeninizin anlatmadığını, düzgün anlatmadığını ya da sınıfın gürültülü olduğunu söyleyeceksiniz. İşte bunlar nedir? Hepsi bahane. Hoşça kalın. Yazılıda başarılar diliyorum. Tepkisel değil, öz etkili birey olun.